Yeriniz haliyle hafif arka olacak dedi.
Ha, haliyle hafif arka. Bunlar arka arkaya gelince endişe verici bir tabiri teşekkül ettiler.
Ön masalar... <laughs>
Bunları sen çağırdın değil mi? Kime? Anne anlamazdan gelme. Nedir planın? Abimle Şamuran'ın arasını yapmak mı?
Kötü mü olur yani?
Ay anne pes, inanamıyorum yani. Buradan bir laf var burada, bilemiyorum ama. <laughs> Yani demek bizim telefon sapığı zannettiğimiz hırsızmış öyle.
Ya arıyor, evde yoksan damlıyor. Portatif bir kişi. Evde yoksan hırsız. Varsan telefon sapığı.
Ya hayırdır çocuklar, ne oldu?
Bir sürü şey oldu baba. İçinde bir gram hayır yok.
Allah Allah. Laf o değil.
Zerrin'in lafı çünkü.
Evet, tamam.
Aa bak, bak az kalsın unutuyordum.
Az kalsın.
<laughs> Anahtar sende.
Fıdıl evi terk ediyor. Fıdıl fıdıl fıdıl.
Ay, niçin terk edecekmiş kocam evi?
Sevaba girmek için.
Kocam Ankara'ya iş gezisine gidiyor.
Siz mi?
Hayır.
Çek yata demiyorum. Civarında bir yere kakasını yapsın, o noktaya seni gömerim, haberin olsun.
Benim suçum ne? <laughs> Çok canım canım.
Çok tutulmuş.
Oo, çok iyi geldi.
Sabaha kadar olsam vallahi bunu. Açılmaz bu.
Lütfiye şu yastıkla battaniyeyi. <laughs>
Fadıl.
Lütfiye, Mükremin abi uyuyor, uyandırma. Bütün gün çalıştı, yazık.
Fadıl sen kabus mu gördün? Ay yoksa şu anda ben mi görüyorum?
Uyku tutturamadım hayatım. Sen yat, ben biraz.
Sen dua et yine harçlık alıyorsun. Onu da bulamayanlar var.
Almıyorum abicim. Şöyle bir hesap yaptık. Benim harçlık...
<laughs> Bir dakika. Bir dakika, pardon, çok özür dilerim.
Arkası duyulmaza takılacağız.
Vo! Ne yapıyorsunuz lan siz?
Fadıl kesin kafayı yedi. Lütfiye bacımla ne yapsın ona uyuyor işte.
Ne güzel tonladın ya.
Tevekkeli benim bir sürü gömleğim ondan kayıp demek.
Tevekkeli tevekkeli benim de kayıp.
Hadi.
Vallahi söyle ben seni tevekkilsiz baba, benimkiler de kayıp. <laughs> Tamam tamam.